Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada maç sonucu nasıl bulabilirsiniz, sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bunu kodlara bakaraktan yapacağız arkadaşlar. Yani kod şikesi kullanacağız bu videoda. Anlatmaya başlamadan önce ise videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. WhatsApp iletişim hattımızda sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Haricinde açıklamada yazılı bir şekilde iletişim hatlarımız mevcut. Instagram sayfamız da mevcut arkadaşlar. Bahis Kulübü olarak aratarak bulabilirsiniz veyahut da yorumlarda linki var arkadaşlar. Oradan da direkt tıklayarak takip edebilirsiniz. Burada arkadaşlar fazla uzatmadan direkt anlatmaya başlayacağım. Gruplarımızı vesaire anlatırken ekran fotoğrafı olaraktan sizlere göstereceğim. Kazandığımız kuponları, oynadığımız kuponları, kazandığımız miktarların hepsini sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Sizlere üç tane maçtan örnek göstereceğim. Burada arkadaşlar üç tane maçtan sizlere örnek göstereceğim ve bu üç maçı analiz edeceğiz sizlerle birlikte. Bunlardan bir tanesi Serie A'da arkadaşlar Juventus Bologna karşılaşması. Diğer iki tanesi Bundesliga'da, bir tanesi Frankfurt karşılaşması, diğeri ise Leverkusen karşılaşması. Bayer Leverkusen ve Erling Frankfurt karşılaşması. Fazla uzatmadan direkt anlatmaya başlıyorum. Hiç canınız sıkılmasın. Siz sadece videoyu beğenin ve dikkatli bir şekilde, odaklı bir şekilde bunu izleyin arkadaşlar. Burada kuponumuza girdik. Frankfurt Mainz karşılaşması. İddia bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burası Maçkolik'in web sitesi. Maçkolik'in uygulaması üzerinden kodlar gözükmediği için web sitesi üzerinden sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Eğer bilmeyenleriniz varsa bunu da buradan söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar burada ilk öncelikle dikkat etmeniz gereken şey günün kuponları. Yani bir tane maçı tek başına analiz etmeyeceksiniz. Günün bültenini analiz edeceksiniz. Burada arkadaşlar kodlara dikkat edeceksiniz. Buradaki kodlara dikkat edin. iki tane iki rakamı, iki tane beş rakamı var. Ve bunların yeri arkadaşlar ilk iki kod ve son iki kod. Yani yirmi beş yirmi beş. İlk iki kodda iki ve beş var. Son iki kodda iki ve beş var. Buna dikkat edin. Şu an burada dikkat etmeniz gereken şey bu. Bunun sonrasında ise sizlere bir çıkartma işlemi yapacağız arkadaşlar. Şu çıkartma işlemimiz de şu şekilde olacak. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakamı ev sahibine vereceksiniz. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakamı deplasmana vereceksiniz. beşten ikiyi çıkarttık. üç kaldı, ev sahibine verdik. beşten ikiyi çıkarttık. üç kaldı, deplasmana verdik. üç üç burada bizlere bir beraberlik gösterdi. Bunun haricinde ilk iki kodu birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı ev sahibine vereceğiz. beşten ikiyi çıkarttık. üç kaldı, ev sahibine verdik. Son iki rakamı birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı deplasmana vereceğiz. beşten ikiyi çıkarttık. üç kaldı. E, deplasmana verdik. Ve bizlere burada üç üçlük beraberlik gösterdi arkadaşlar.
Buradaki oranı üç nokta yirmi iki. Bizim aldığımız oran Nesine nokta com'da Frankfurt karşılaşmasında üç nokta yirmi yedi. üç nokta yirmi yedi orandan bunu almışız. Biz bunları bayiden de oynadık arkadaşlar. Bayideki oranımız ise üç nokta kırk iki orandan bunu kuponlarımıza eklemişiz. Biz bakmayın arkadaşlar, şu anda sizlere her şeyi gösteremiyorum. Fakat biz bu kuponlardan arkadaşlar bir avuç dolusu para aldık. yüz bin liranın üzerinde kar elde ettik. Burada arkadaşlar bu kuponları gruplarımızda da paylaşıyoruz. Gruplara katılmak için ise WhatsApp iletişim hattımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Haricinde yazılı bir şekilde de iletişim hattımız açıklamada mevcut. Bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Kodlara dikkat edin. yirmi beş yirmi beş, iki tane iki, iki tane beş rakamı var ve kodların olduğu bölüme dikkat edin. İlk iki kod iki ve beş, son iki kod iki ve beş. Sonrasında geriye geliyoruz arkadaşlar. İlk maçımız bu şekildeydi. Mainz Frankfurt karşılaşması bu şekildeydi. Diğer karşılaşmamız zaten yine aynı şekilde Bundesliga'dan Bayer Leverkusen karşılaşması. Yine aynı şekilde iddaa bölümüne geliyoruz. Kodlara geldik. Kodlarımıza bakıyoruz. Maç sonucu kodlarına. İlk iki kodumuz ne? iki ve beş. Son iki kodumuz ne? iki ve beş. Burada arkadaşlar ilk önemli olan şeyi bulduk. iki tane iki rakamı, iki tane beş rakamı var. Burada bizlere bunu gösterdi. Yine aynı şekilde çıkartma işlemlerimizi yapıyoruz. Birinci ve beşinci kod, ikinci ve dördüncü kod çıkarttığımızda sıfır sıfırlık bizlere bir beraberlik gösteriyor. Bunun haricinde ilk iki kod çıkarttığımızda ve son iki kod çıkarttığımızda üç üçlük bir beraberlik gösteriyor bizlere. Burada da arkadaşlar maç sonucu üç nokta on dokuz orandan berabere bitiyor. Bizim aldığımız oran Nesine de üç yirmi bir. Ee, Bayi'de ise arkadaşlar üç nokta otuz altı orandan biz bunları kuponlarımıza eklemişiz. Burada arkadaşlar sizlere ben şu anda kuponları gösteriyorum. Sonrasında anlatacağım detaylarını. Burada şu anda beraberlik için anlatıyorum. Buradaki Bayer Leverkusen karşılaşmamızda geriye geldik. Bundesliga'dan çıktık artık İtalya Serie A'ya geldik. Maçımız Juventus Bologna karşılaşması. Tıkladık, iddaa bölümüne geldik. Aşağıya doğru indik. Maç sonucu kodlarımız ilk iki kod iki ve beş, son kod iki ve beş. Çıkartma işlemlerimizi yaptığımızda birinci ve ikinci adım olaraktan bunları anlatacağım. Birinci adımımız birinci ve beşinci kod, ikinci ve dördüncü kod birinci adım. İkinci adımımız ise ilk iki kod ve son iki kod arkadaşlar. Burada birinci adımı uyguladığımızda üç üçlük bizlere bir beraberlik gösteriyor. İkinci adımı uyguladığımızda yine üç üçlük bir beraberlik bizlere gösteriyor. Buradaki oranı üç nokta altmış beş arkadaşlar. Bizim Nesine'de aldığımız oran üç nokta yetmiş bir. Bayi'de aldığımız oran üç pardon iki nokta seksen üç. Ee, Nesine'de aldığımızda iki nokta yetmiş bir arkadaşlar. Yanlış söyledim.
Burada arkadaşlar maçımız gene berabere bitiyor. Kod şikesi budur. Kod şikesi nedir? Bülteni tararsınız, aynı kodları bulursunuz. Aynı kodlarda çıkartma toplama işlemleri yaparsınız veyahut da bildiğiniz farklı işlemler varsa bunları yaparsınız ve bunun sonucunda para kazanırsanız bu kod şikesi çalışıyordur. Biz bir avuç para kazandık. Kuponlarımızı hem gruplarımızda paylaştık. Diğer insanlar da, gruplarımızdaki insanlar da bir tomar para kazandılar. Burada arkadaşlar biz bayiden olduğumuz için, oynadığımız için nakit para aldık bu arada. Bunu soranlar olacaktır. Bayiden oynadığımız için nakit para aldık. Direkt bayiden de alamadık zaten. Bunların devlet bankalarından almanız gerekiyor. Devlet bankasından gidip aldık. Nesine nokta com'dan vesaire oran biraz daha düşüktü. Ve bunu da biz gidip bayiden kendimiz oynamak istediğimiz için o şekilde oynadık. Biraz da uğraşmak istedik açıkçası. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere biz çok güzel kuponlar, çok güzel paralar kazandık. Burada önemli olan detay ne? Buradaki detay arkadaşlar maçların aynı koda sahip olması. Maçların kodlarının içinde iki ve beş, iki ve beş rakamları var. Bu iki beş rakamları ilk iki kod ve son iki kodda var arkadaşlar. Ve çıkartma işlemlerimizi yaptığımızda hepsi bizlere beraberlik gösteriyor. Bu şekilde olduğu zaman maçlar berabere biter. Kombine yaparsınız arkadaşlar, aynı kodlara sahip olan maçları bu şekilde kazanabilirsiniz. Bunun haricinde burada iki ve beş, iki ve beş kodları vardı. Liverpool karşılaşmasına girdim. Buradaki kodlara bakacağız sizlerle birlikte. Kodlarımızda çıkartma işlemleri yaptığımızda arkadaşlar bizlere dört dörtlük bir beraberlik gösteriyor. Fakat ev sahibi, yani ikinci adım uyguladığımızda, ilk iki kod ve son iki kodu uyguladığımızda deplasmanda sıfır puan, ev sahibine ise sekiz puan olaraktan bizlere gösteriyor. Bu şekilde oldu mu maç berabere bitmez arkadaşlar. Bu kupon gelmez. Ve kodlara bakın, iki iki beş beş rakamları yok. Geriye geliyorum arkadaşlar. Bir daha geriye geliyorum. Diğer karşılaşmamız ise kontrol ediyorum hemen. Albacete karşılaşması. Albacete neredeydi? Büyük bir ihtimalle La Liga ikinci ligde olması gerekiyor. Şöyle aşağıya doğru inelim. Albacete karşılaşması de ev sahibi beş bir yendi. İddia bölümüne geldim. Kodlarımıza bakıyoruz. Burada arkadaşlar çıkartma işlemlerimizi yaptığımızda birinci adım ve ikinci adımda bizlere bir birlik sonuçlar gösteriyor. Fakat burada olan şey arkadaşlar iki iki ve beş beş rakamı yok. Bu iki iki ve beş beş rakamı pazar günü için kod şikesi çalışan, yani şikeli maçları bizlere gösterdi. Biz de bunların farkına vardık ve oynadık. Bu önümüzdeki haftaki cumartesi pazarda kodlar değişecektir. Bunlar iki iki beş beş değil de mesela üç üç yedi yedidir arkadaşlar. Veyahut da üç üç altı altıdır. bir bir dört dörttür. Bu şekilde bunlar değişecektir. Bunu takip etmeniz gerekiyor. Yani direkt bu şekilde toplama çıkartma işlemi yaparsanız ev sahibi beş bir yener, paranız çöpe gider. Burada takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. Ve liglerine dikkat edin.
Takım analizi de yapın arkadaşlar. Takım analizi de e, Maçkolik'in uygulamasından yapabilirsiniz. Burada mesela Mainz Frankfurt karşılaşmalarına baktığınızda son üç maçı beraberlik bitmiş. Bayer Leverkusen Freiburg karşılaşmalarına baktığınızda Bayer Leverkusen deplasmanda bu takımı Freiburg'u zar zor bir farkla iki farkla yenmiş. Zar zor yenmiş arkadaşlar. Dak- golleri de son dakikalarda gelmiş zaten. Şansa bala atmışlar ve kazanmışlar. Bunun haricinde Juventus Bologna karşılaşmasına baktığınızda son beş maçı berabere bitmiş. Şu an burada e, tam aklımda olmadığı için birazcık hatıramda kalan şeylerden konuşuyorum. beş maçı değil de üç maçı bitmiştir. Bunları gidip kendiniz analiz edebilirsiniz. Fakat dediğimiz şeyler burada arkadaşlar bizlere kazanç sağlatan şeyler. Bu şekilde sizler de kazanç sağlayabilirsiniz. Ha fakat ben uğraşmak istemiyorum abi, ben anlamıyorum diyorsanız da WhatsApp gruplarımıza katılırsınız arkadaşlar. Bizler sizin yerinize bunları buluruz. Sizlere paylaşırız. Sizler de oynar kazanırsınız arkadaşlar. Haricinde zaten WhatsApp gruplarımızda aynı gün pazar günü farklı kuponlar da paylaşıldı ve bunlar da kazandı arkadaşlar. Zaten gruplarımızdaki insanlar bunları bilirler. Siz de bu şekilde kazanmak istiyorsanız WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Bunun haricinde ise videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Daha da fazla lafı uzatmayalım. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vereceğiz. Daha da fazla lafı uzatmıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.